Canımızı yakan, iç yakan, boğazımızı düğümleyen bir mesaj maalesef ama bütün emeklilerden benzer, ne zaman mikrofon uzatsak benzer sözler duyuyoruz. Torunumuza oyuncak alamıyoruz, torunumuza harçlık veremiyoruz, eskisi gibi evimize davet edemiyoruz, korkuyoruz, bayramda gelecekler diye korkuyoruz diyen büyüklerimiz var maalesef bu ülkede. Birazdan yoksullukla ilgili yeni veriler var. Bunların üzerine de konuşuruz zaten. Böyle sürekli bültende, ana haberde sizlere günün soruşturması diye böyle bölümler yapıyorum. Bu da işte bu haftanın soruşturmasıydı. Hakikaten çok dikkat çekti. İstanbul'da düzenlenen bir DHKPC operasyonu vardı ve aralarında eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in de olduğu eski belediye çalışanlarından çok sayıda kişi gözaltına alınmıştı. Şimdi Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç diyor ki ben diyor DHKPC'nin ölüm listesindeyim diyor ama araları dediğim gibi Şükrü Genç'in de aralarında olduğu 17 kişi DHKPC'ye yardımdan tutuklandı.
DHKPC'ye finansman soruşturması kapsamında gözaltına alınan eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç dahil 17 şüpheli tutuklandı. İstanbul'da 2014-2016 yılları arasında terör örgütü DHKPC'ye finansman sağladığı gerekçesiyle o dönemin Ataşehir, Maltepe, Sarıyer ve Şişli belediyelerine soruşturma başlatıldı. Aralarında eski Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in de olduğu 34 kişi 11 Mart Salı günü 2025 tarihinde gözaltına alındı. Savcılık Genç dahil 26 kişi için tutuklama, diğer 8 kişi içinse adli kontrol talep etti. Böylece 34 şüpheli de hakimliğe sevk edildi. Şükrü Genç hakkındaki iddiaları reddetti. Hatta görevde olduğu dönemde bir binanın yıkımı nedeniyle terör örgütünün hedefinde olduğunu söyledi.
Herhangi bir örgüte ya da örgüt mensubuna ne kendi adıma ne de belediye adına para vermedim. Bu iddialar asılsızdır. Kaldı ki ben örgütün hedefindeydim. Bundan dolayı devlet korumasındaydım.
İddiaya göre terör örgütü yönetimini ele geçirdiği bir tekstil firmasıyla o dönem Sarıyer ve Şişli belediyeleri tarafından yapılan ihalelere girdi. Bu ihaleler usulsüz bir şekilde bu firmaya verilerek örgüte finansal destek sağlandı. Ataşehir ve Maltepe belediyelerindeki bazı çalışanlar da adli destek sağladıkları iddiasıyla gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmada Salı günü İstanbul başta olmak üzere İzmir, Bursa, Samsun illerinde birçok adrese eş zamanlı baskınlar yapılmıştı. Hakkında yakalama kararı olan 38 şüpheliden gözaltına alınanlar İstanbul'a götürülmüştü. Soruşturmada eski Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç, mağdur sıfatıyla eski Şişli Belediye Başkanı Hasan Hayri İnönü ve eski Şişli Belediye Başkanı Yardımcısı Emir Sarıgül de tanık sıfatıyla ifade vermişti.